Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte yaz mevsiminde herkesin en büyük derdi olan iyi karpuz
Kötü karpuz.
Kötü.
seçmek. İyi karpuz, kötü karpuz konusunda bugün bir deney yapacağız aslında.
Evet.
Karpuz efsaneleri varmış. Biz bunu Instagram'da gördük. Belki siz de karşınıza çıkmıştır. Böyle farklı şeyler var işte. Erkek karpuz olursa daha sulu oluyor, dişi karpuz. Hepsi bunlara geleceğiz. Ama ilk öncelikle de burada iki tane karpuzumuz var. Her sefer iki tane karpuzu değerlendireceğiz.
Evet.
Başkan anlat abi bu iki
Abi bu yeşil saplı ve işte böyle kurumuş kahverengi saplı olanlar.
bir kaldırsana abi bunu. Şimdi bu yeşil saplı ne demek?
Efsaneye göre yeşil saplı erken hasat edilmiş. Yani tam olgunlaşmadan hasat edildiği için de böyle tadı çok oturmamış.
Ha.
Çok
Karpuz.
Diyorlar.
lezzetli olmayan bir karpuz diyorlar.
Diyorlar.
Sapı böyle kuruysa da olgunlaşmış zamanında toplanmış. Olgunlaştıktan sonra toplandığı için de böyle tatlı sulu bir şey olması gerekiyor.
Kanka benim bildiğim bir çok özür dilerim.
Bu da diğeri daha mı iyi?
Bir Adana var, bir Diyarbakır karpuzu var.
İşte
Bunlar.
Var var.
bunlar onun da içerisinde Adana karpuzunu da zaman topladı.
İran karpuzu var. Var da var yani.
Bu artık hasadına indik yani işin.
Ha.
Aynen.
Şimdi o zaman teorik olarak bunun daha tatlı olması gerekiyor ama biz hiç
Teorik olarak bunun daha tatlı olması gerekiyor.
Hmm.
bundan etkilenmeyelim.
Tabii.
Gurmeler olarak.
Aynen öyle.
Kardeş 4 yıllık gurmelik tecrübemiz var.
Şöyle ben bir...
Kes abi.
Biz mi keseydik?
Bence kesme abi.
Biz mi keseydik? <laughs> Melih tadını zaten kaçırdı yani. Elini kesecek diye korktum ama. Şöyle yana yatırsan da kessen daha mı kolay olur kardeşime?
Daha rahat olacak. Abi direkt kafadan girseydim öyle.
Hı?
Ya kardeşim bırakın ya. Bizim bir zevkimiz var ya.
Tamam kardeşim. Ama simetrik kesiyor bir de. Yani oradan böyle görünüyor.
Oradan öyle gördüm. <laughs>
Aa sen bunu tak kafana, tamam.
Beyaz.
Bence iyi kestim.
Güzel kes.
Güzel kesin. Fena da görünmüyor.
Kesimde hiçbir sıkıntı fena görünüyor kanka şu.
Fena bunun tatsız olmasını bekliyorduk.
Bence tatsız.
Tatsız.
Ben kokudan da biraz anlıyorum biraz.
Yani biraz sinek.
Kokusu güzel.
Kokusu güzel abi.
Çok kokmuyor ağır.
Çok güzel kokuyor.
O zaman ben size hemen hazırlayayım bunu da.
He.
Bundan sonrakileri siz yaparsınız. Ben çünkü çok çalıştım.
Bak.
Evet.
Bu da asortik kesme. Şeyimiz var mı bizim ya?
Yok.
Vardı. Gitti mi o?
Direkt kaşıkla dalsaydık abi.
Kaşıkla mı dağılsaydık ya?
Yok be abi.
Biz kaşıkla rica etsek acaba ya?
Kaşık. Kaşık rica edebilir miyiz?
Gitmez çünkü böyle.
Hadi bakalım.
Kemal'im.
Şöyle nereden aldım abi?
Abi tam göbeğinden gir işte.
Biraz büyük mü oldu acaba?
Oo çok Melih tam yuvarlak.
Sen ne yaptın babam ya?
Onu ben yemek istiyorum ya. Versene bana.
Al, al senin olsun. Al, ben dondurma gibi yaptım onu, al sana. Oğlum bir bekleseydiniz de beraber şey yapardık. Gömdünüz.
Düştü. Tamam mıyız?
Okey.
Ne? Ne?
Bence fena değil.
Bence 10 üzerinden ben buna 5'ten az veririm.
Yo ben daha
Ben de 4, 5, 4, 5.
4, 3, 4. 3, 4 yani bu.
İyi bir karpuz değil bu.
İzmir'de karpuz yok mu? Paşam.
Hayır, ben zaten ilk kokusunu beğenmedim. Siz kokusunu beğendiniz.
Bence yani şey olarak daha evet koku geldi.
Koku geldi.
Koku iyi canım.
Ama tat olarak Nesi vardı sence abi?
Evet. Tadı yok. Yani yoktu. Salatalığın şekerli hali gibi yani.
Çok doğru söyledin.
Biraz öyle evet.
Bravo.
O kadar mı ya?
Vallahi bence de öyle.
Demek
Hem tat.
Bu
Kemal'cim
ki ben çok
arada
sen iyi karpuz yiyeceğim mi?
iyi karpuz yememişim ben, evet.
<laughs>
etkilenmemeye çalışıyoruz ama gerçekten böyle şu anda.
Yok öyle harbiden öyle. Ya şu beyazlık zaten aslında bir nevi sinyali veriyor. Zaten keserken şurası verdi. Burası da verdi.
Peki bakalım. Bakalım bu sefer tekrar bir göstersene şurasını.
Bunu keselim mi?
Bu sapı kuru olan,
Burası kuru. Sapı kurumuş. Bakalım nasıl olacak.
bakalım.
Bunun daha lezzetli olması gerekiyor. En azından buna göre değerlendirirsek.
Adam benden çok daha hızlı. Ben bunu 8 saatte yerim.
Ama başkan ne karpuzlar kesmiştir yani.
Ben buraya 8 saatte gelmiştim. Oha, herif hızlı.
Karpuz kesme challenge.
Oo, bir koy abi şöyle ortaya. Bir
Buyurun bak.
Bak.
şey söyleyeceğim. Bak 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 bak.
Bu bundan çok daha
Evet evet.
Renge baksana.
şey görünüyor.
Şuna bak.
Renk doğru.
Bir de şuna bak.
Renk olarak gerçekten farklı değil mi abi?
Biraz daha kırmızı bu abi yani.
Daha kırmızı.
Daha kırmızı.
Karpuz gibi.
Renk farkları var yani.
Şimdi size birer dilim vereyim mi hemen?
Abi biz alalım
Hadi bakalım.
Kanka.
mı?
Kaşıkla almıyor mu?
Ya bak bak bak.
Eline dikkat et.
Gerçi Melih sen yavaş olduğun için biz kaşığa geçtik de.
Kişi başı mı veriyorsun?
Yok kanka.
Ha bu ya. Abi sen bunu mesleki olarak yapmayı düşündün mü?
Al abi.
Gerçekten çok iyisin bu konuda.
Yok be abi. Al abi. Kemal'cim.
Adam eline her iş nasıl gelebiliyor?
Eyvallah Selim abi.
Ben anlamıyorum.
Teşekkür ederim.
Abi karpuz kesildi.
Onun aklına her iş gelmiyor ondan.
Al kardeşim al. Al. Al.
Al.
Lan elinle tut da.
Ha.
Adam burada <laughs> olayı şeye döktü ya.
<laughs> Ne yapıyor? Ağzını açıyor.
Aa, ağzı açıyor. Hayırdır lan? Ne oldu oğlum?
Ben de şöyle göbeğinden bir parça aldım abi.
<laughs> Tamam yiyelim mi? Yiyelim mi?
Romantik kış sevgililerine döndük.
<laughs> Abi.
Soyup portakal yediriyorum. Çerez yedireceğim.
Tamam.
Devam edelim mi?
Evet evet edelim.
Romantik Amerikan komedisi gibi sanki.
<laughs>
Yani nispeten.
Bu da çok başarılı değil bence.
Ya buna göre
Diğerine göre yani. Ben diğerini daha çok beğendim.
vay değeri daha iyiydi ya. Bu bayağı.
Bunu da fazla kurutmuşlar.
Bu da şekerli ekmek gibi biraz böyle sanki.
Ha. Et. Et oluyor ya bu böyle et gibi olmuş.
Bu hiç olmamış ya.
Yani şuna gömdük ettik de yani şunun en azından beyaz peynirle ezine peyniriyle akarı gideri var yani.
Ya arkadaşlar konu eğer hasatla alakalı bir şey varsa eğer,
Ya da en azından sapından bunu anlamak pek.
sapından bunu sadece bundan dolayı bir şey olmuyor yani. Kötüyse kötü olabiliyor.
Evet.
Bizim ikisi de başarılı değil, değil mi?
Olgunlaşma ise olgunlaşmış, daha kırmızıydı.
Olgunlaşmış ama tat olarak yine de daha iyi değil yani.
Tat olarak iyi değildi yani.
O yüzden hani böyle görürseniz Instagram'da bununla alakalı bir şey ya da herhangi bir yerde bu sadece buradaki
Kestik kestik.
Ya sapa bakarak şey yapmayın sadece.
sadece sap bakarak bir şey ayırt etmeniz olası değil.
Zor. Zor.
Evet arkadaşlar yine iki tane karpuzumuz var. Yine bir efsane test ediyoruz. Erkek karpuz ve dişi karpuz diye bir şey varmış. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Biz de gördüğümüz ama öyle yazmışlar.
Abi meyvenin dişisi erkeği olmaz benim bildiğim kadarıyla.
Biz öyle gördük. Dediklerine göre şöyle uzun şekilde
Uzun olan.
Olanlar erkek mi?
olanlar erkek karpuz. Evet, şöyle yanlamasına yuvarlak olanlar da dişi karpuzmuş.
Yuvarlak olanlar da.
Dişinin daha tatlı olduğunu mu söylüyor?
Dişiler daha tatlı oluyormuş. Dişi karpuzların daha tatlı oldu, erkeklerin de daha sulu oldu. Bu söylüyor.
Hmm.
Bu rivayet bu.
Rivayeten.
Rivayet.
Hmm.
Şimdi buna bakacağız.
Evet. Evet, önce erkekle mi başlayalım yoksa dişiyle mi başlayalım? Nasıl istersin?
Biz hiç vurmuyoruz abi. Vurarak anlayabilir miyiz?
Vurarak.
Ya vurarak anlamak çok zor ya.
Şunu diyorum. Patates.
Evet. Kadına el kalkmaz abi, şey yapma.
Evet evet.
Vur bakayım. O daha patates.
Geçmiş olsun.
Ha?
İyi bir karpuz yiyemedik. Geçmiş olsun.
Şimdi uzunluğuna, yuvarlaklığına göre şey yaparsak, değerlendirsek karpuzları ne oluyor?
Evet, bakalım erkek karpuz dişi karpuz muhabbeti. Evet. Tamam bakalım işte dişi karpuzla.
Aynen.
Keseyim mi ben?
Bunu mu?
Sen kesmek ister misin?
Abi sen çok iyisin bence. Peki.
Murat da iyidir ya. Bak.
Ben de kesebilir miyim sonra bir tane?
Bence boş ver be Kemal'im
Yani Serdar Başkan olmayabiliriz ama
Yok be abi.
ya.
Yok, ben çok kestim abi.
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi.
ben sadece simetride sıkıntılarım var benim bazen.
Bak bu güzel görünüyor abi bu karpuz.
Bak bu erkek karpuz dediğine göre.
Abi bayat ama ya.
Bayat mı?
Güzel görünüyor. Ben Serdar gibi şov yapayım mı?
Evet.
Yapayım.
Yap abi.
Ama elini dikkat et paşam.
O sıkıntıymış. Alın gençler. Kemal sen bekle. Ben dilimi.
<laughs> Ağzını mı uzattın sen?
Bir dakika bekle paşam.
Ya ben bu dilimi de ben aldım.
Bekledim.
Sabırsızım. Karpuz yemedin sen hiç herhalde bu
Evet, erkek
Bak.
İlk
karpuzu mu yiyoruz abi?
Bu daha kumlu falan böyle.
karpuzumu yiyorum bu sene.
Kumlu mu?
Kumlu.
Evet.
Karpuzun kumlu olması şeyi vardır ya.
Aynen. Hadi.
Bayat demedim mi? Bayat dedim.
Biz bu karpuzları nereden aldık abi?
Bayat.
Ben tam onu diyecektim ya. Emre'ye dönüyordum hatta ya. Kurban olayım, nereden bulduk bunları ya?
Bu karpuz bayağı
Murat abi.
Ne olması
benzetme bulamadım yani.
Selam olsun sana.
gerekiyormuş bir dakika erkek karpuzun sözde?
Daha sulu olması gerekiyormuş. Bu sulu da değil yani.
Daha sulu mu peki abi? Sulu da değil.
Hafif.
Ya vallahi ya.
Abi bu efsane, bak bu efsane tamamen yalan.
Yani bildiğin salatalık yiyorum ya.
Yani şu ana kadar gördüklerimiz en azından daha sulu falan değil. Erkek karpuz falan falan öyle bir şey yok.
O şöyle büyük alacağım. Buruna lap lap diye ses geldiği zaman keseceğim.
Ya o da anlaşılmıyor ki ya.
Kesmece olursa al kanka. Kesmece karpuz.
Keseyim mi abi?
Kes kanka.
Abi dişi karpuz kes, gözünü seveyim, dişi karpuz.
Yuvarlak karpuzu kesiyorum. Bunu direkt, bu zaten şey abi.
Abi bunun tatlı olması gerekiyor.
Bunu direkt kesiyorum ben.
Yavaş abiciğim, yavaş.
Hadi güzel çık lan.
Bak bu güzel çıkacak gibi bir his var içinde.
Ağzımızda saman gibi tat kaldı ya.
Heh.
Bu daha sulu oğlum.
Oo.
Oğlum bu daha sulu erkekten.
Evet.
Evet.
Ya bu daha sulu da bu da pek şey değil.
Bu da güzel değil bence.
Böyle ortasında böyle şey olanlar bu da fail gibi görünüyor.
Bu da fail.
Bakalım.
Bunun içinde şey kalmış çünkü.
Tamam. Şöyle birer dilim yiyelim abi.
Ben de şu son kısmını hep inceltiyorum.
Eyvallah.
Meslek sırrı.
Sırrı değil, verdi artık. Sırrını açıkladı.
Fırat'cığım.
Haydi.
Serdar'cığım.
Evet, bunun daha tatlı olmasını bekliyoruz çünkü dişi
Evet.
Evet.
karpuz imiş.
Pek öyle bir izlenim bırakmadı bende.
Şuradan para verelim Emre'yle.
Evet.
Ben sana tarif edeceğim nereden alacağını. <laughs> Ofiste adam akıllı karpuz yiyelim. Bu ne ya?
Bundan biraz daha iyi. Bak şimdi.
Vallahi iyi mi? Değil başkan şimdi.
Bir puan daha iyi.
Bayat değil en azından.
Bu 3, bu 4.
Ha.
Arkadaşlar o zaman buradaki erkek karpuz, dişi karpuz uzunluğuna göre de karpuzları değerlendirmek. Sadece buna bakarak uzunluk yuvarlaklık da çalışmıyormuş.
Uzunluğu yuvarlakta olmuyor.
Vallahi o kadar ya.
Daha şekerli, daha sulu, ikisi de yanlış çıktı ya. Bu dişi daha sulu çıktı bundan.
Tadı şekerli de değil. Bu daha şekerli. Bunun şekeri
Ya bir tık belki de o da artık şanslı olmuş olabilir yani o.
Yok yok. Yani. Ama
Olay vurmak bence ya.
Olabilir. Bilmiyorum. Ondan emin değilim artık.
abi vurmak da çok böyle hani 50 yıllık falan tecrübe gerektiriyor ya. Ben ulaşamadım hala oraya.
Karpuzcu olman lazım yani.
Tabii.
Evet, o zaman bir sonraki efsaneye gidelim bakalım. Başka bir efsane devam ediyoruz efendim. Evet, ne yapıyoruz abi şimdi? Burada iki tane karpuz var yine.
Diyor ki aynen şu tarafı hafif böyle sarıya krem rengine dönük olan karpuzlar, yani şu
Evet.
iyi mi diyor.
beyaz tarafı daha tatlı oluyor diyor. Üst, bu beyazlığı açık renkte olanlar bunun gibi böyle yeşil beyaz olanlar daha daha tatsız diyor.
Üstü beyaz olanlar işte. Tatsız diyor.
Ama bak mesela bunu bilmeden önce şunu söyleyeyim.
Hmm.
Bana hangisi iyi deseydim ben bunu derdim. Yani görüntü açısından ben onu derdim. Melih Ninja kılıcını getirelim mi?
Şu daha iyi Melih.
Sen ninja kılıç
Sen yap, sen yap, sen yap.
En azından bunda. Tamam.
Başkanım aynen.
Bakalım ne olacak?
Hemen yapalım. Kafayı keselim.
Heh.
O oradan gitmez değil mi hocam? Diğer karpuz oradan düşmez değil mi hocam?
Düşmez düşmez. Kesmekten kurtuluruz düşmez.
Aç bakalım şöyle bir.
Hop.
Hmm.
Şöyle koyalım.
Bunu iyi mi demişti buna?
Bu iyi olanı.
Evet, daha şimdi kes abi istiyorsan.
Keselim abi dilim. Nereden keseyim?
İçi güzel gözüküyor mu bu arada?
Pek yani.
Hayır.
Okey.
Çok
Yani hiç ümit vermiyor.
kırmızı değil.
Yok, çok da yumuşak bir karpuz. Aslına bakarsan.
Yumuşak tatlı değil mi demek?
Yani al abi. Kemal.
Fırat.
Ben.
Yiyek mi?
İyi.
Hadi.
Bu tatlı olması gerekiyordu. Bu tatlı değil ki bu.
Bu karpuz karpuz olarak bence. Zaten.
Ünlü eski popçu Saygıdeğer abim Hakan Peker'in çok güzel bir şarkısı var. Bir efsaneydi, bir efsane. Ya gerçekten efsane bunlar ya.
Bu
Bunun gerçekliği olamaz ya.
bayağı ekşiymiş ya.
Evet evet.
Evet arkadaşlar.
Yani al bunu çorbanın içine sık, limon niyetine ye.
Evet, şimdi daha tatsız karpuz
Yani.
Ben hala iddia ediyorum bunun
diye rivayet edilen,
Evet, o güzel çıkabilir.
tadı güzel çıkacak. Bak görüntüden belli abi.
Evet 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 evet.
Evet abi.
Görüntüden belli abi.
Bu bayağı sulu falan böyle güzel bir şey.
siz anlıyorsunuz abi, ben anlamıyorum.
Yani karpuz fiyatları da ucuzlamadı bu arada.
Çok güzel kesildi ya.
Karpuz da değil mi? Pahalı bir şey yani.
3-4 lira hala.
O güzel.
Oo, bak bu
Bak
Oo, göstersene
güzel görünüyor en azından.
bu iyi çıkacak abi.
abi.
En azından görüntü olaraktan.
Evet evet.
Şöyle görüyor muyuz hocam?
Şuna bak. Biri kelek harbiden, öbürüne bak bir de yani.
<laughs> Bayağı kabak ya.
Evet,
Şimdi
Başkanım
doymadıysak devam edelim, evet.
hangi dilim?
bir dilim
Bu taraftan kesiyorum abi.
Üst kısmı beyaz diye tatsız olacağını düşündüğümüz karpuzu yiyoruz arkadaşlar şu anda.
ver abim. Ama ben başta dediğim gibi bunları bilmeden görsel anlamda buna güzel derim dedim. Belki yanılırım.
Oo, sesinden bile belli ya.
Abi
Duyuyor o zaman?
Duyduk mu?
Ben duydum, bilmiyorum. Arkadaşlarımız duymuştur.
Al abi.
Ben kötü karpuza doydum bugün ya. Vallahi artık.
Bu iyi, bu iyi.
bu iyi çıkacak. Bu iyi çıkacak.
Çıktı mı? Hmm. Karpuz mu? Karpuz mu?
Bak abi. Bir şey diyeyim mi? Karpuz alacağınız zaman çekin bana fotoğrafını yollayın, ben söyleyeyim. Hiç uğraşmayın. Bu nedir ya?
Başarılı.
Evet arkadaşlar, Fırat duydunuz. Bundan sonra karpuzu almadan Fırat'a yazabilirsiniz. <laughs> Bu efsane o zaman yalan çıktı. Çünkü üstü beyaz olanlar tatsız tutsuz diyorlardı.
Abi yani bunun büyüklüğü, bak bunun bir tık daha büyüğü olsaydı daha da lezzetli olacaktı yani.
Evet evet.
O zaman üstü beyaz üstü sarıya da bakmayın. Değil mi? Bu da sadece
Yok abi. Manav zaten orada söylediğiniz zaman onlar zaten seçiyor. Bazıları direkt kesiyor,
Manav seçiyor da
buna mı geldik?
ikram ediyor. Abi öyle yani hani.
Tatsız dedi, en iyisi çıktı ama
şunu yapmak istiyorum ya.
Son bir tane daha var galiba
galiba değil mi şu an?
Evet, son bir tane daha var.
deneyeceğimiz. Onu da bir deneyelim bakalım ne olacak.
Onu da deneyelim.
Evet, son olarak da son efsanemizde çizgili karpuz vs çizgisiz karpuz.
Az çizgili karpuz.
Az çizgili karpuz.
Az çizgileri az.
Şu gördüğünüz gibi daha çok çizgi var bu
Evet,
Net.
karpuz arkadaşlar.
kafasında çok daha çizgi var. Bunun evet.
Hatta şurada da var çok. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi buradan da gözüküyor. Fakat buradaki karpuzumuzda çizgi yok gibi. Yani daha az var.
Daha nadir.
Çizgisizi ben keseyim mi?
Diyorlar ki istersen diyorlar ki daha çizgisiz
Bir özendi kardeşim.
Evet evet, çok istedim.
karpuzda tatsız diyorlar çizgisiz karpuz için. Bu tatsız, çizgili karpuz için tatlı karpuz diyorlar. Şu an kadar hiçbir efsane tutmadığı için artık belki tutar.
Güvenimiz kalmadı
Ama
Ya tutarsa?
ya.
bunda sanki tutacakmış gibi bir his var benim içimde.
Evet.
Tutarsa artık tutma ihtimali var diyeceğim yani. Buyurun kesin Kemal'cim.
Hadi.
Evet, heyecanlandım.
Heyecanlandı o Gucci. Var bıçağımızı at.
Buyurun, bununla daha rahat olur.
O daha mı iyi?
Kemal elin ne kadar büyük.
Hakikaten Kemal.
Soğan kırar gibi zum zumla kıraydın.
Bir şey söyleyeceğim. Güzel gözüküyor aslında.
Hiç şaşırmam. Tatsız dediği karpuzun güzel çıkmasına ilgili.
Oo, bu hakikaten güzel görünüyor bu arada. Kemal, bu karpuz kesme tekniğinin bir ismi var mı?
Yok abi.
Var hırpanismus.
Bodozlama.
İsmi bence de yok. Wow. Wow.
Bu şekilde veririm.
Paşam gerek var mıydı?
Wow.
<laughs>
Kemal elini keseceksin.
Tabağı kırma da elini kesme. Oğlum bu arada
Bir
Yemin ederim Conan
ben
şey sen ye öyle.
Şunları alsanıza.
gibisin ya. Al ısır ye onları. Tamam al ısır ye ya.
tamam, elini kesme evladım, çocuğum dur.
Bak ama farklı şekilde verdim size.
Yemin ederim Conan vardı.
Evet.
Conan vardı biliyor musun Conan'ı?
Evet arkadaşlar, bu karpuzun az çizgili olmasından ötürü tatsız olması gerekiyor.
Yalnız bu arada gayet güzel görünüyor.
İyi.
İyi, fena değil.
Fena değil. Ortalama.
Hani
Ama göbeği güzel. Şuralarını ısırınca fark ediyor.
bir tadı kaçıyor.
Evet.
Hani yenmeyecek bir şey değil.
Tatsız bir karpuz değil abi.
Değil.
Peki bu daha mı tatlı? Daha çizgili daha mı tatlı oluyor?
Bakacağız şimdi. Daha çizgilinin daha tatlı olması gerekiyor. Bu beni görünüşten biraz şey yaptı.
Das ist schön.
Oo.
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 Oo, ne oluyor öyle olunca?
Yarıldı.
Bıçağı değdirince oo.
Oo.
Nazar mı?
Yok.
Neyi nazar oğlum, iyi kaldı. <laughs>
Bu da güzel görünüyor şimdi. Evet.
Ben abi anlamadığımı anladım. Yani bu videoda ne anladıysam ben bir şey anlamıyormuşum.
Ya bıçağı vurunca böyle patırt diye ayrılıyorsa
Mu anladım. Karpuza dair. Evet.
Orada vardır bir şey.
O da bir efsane de bizim efsanemiz mi?
aynen.
Bıçağı vurunca patırt ediyorsa iyi midir?
Yok, ama onu artık almış oluyorsun yani.
Doğru.
Al abi.
Vay başkan. Güzel noktalar, güzel noktalar.
Akrobasi yaptık ya.
Sen de öyle ye.
Ben de şuradan bir...
Onlar ya beklemez evladım. Beklemez onlar evladım.
Yediniz mi?
Ve yiyorlar.
Aşk olsun.
Ha.
Güzel.
Çizgili karpuz.
Yani çizgili vs çizgisiz de çizgili karpuzu. Daha çok seviyorum karpuz.
Çizgili karpuz harbiden.
Tatlıydı ama bu kadar buraya bence bu efsanelere siz de görüyorsunuzdur belki.
Siz boyutuna bakın.
Kulak asmamak gerekiyor. Çünkü
Evet.
Aldanmayın.
böyle bir şey yok.
Manavınıza güvenin.
Manavınıza güvenmeyin abi.
Bana güvenirsin.
Karpuzcunuza güvenin.
Evet aynen. Kendinizi bu konuda bilmiyorum geliştirebilir misiniz?
Şey dese abi kesebiliyorsam bir kesip bakabilir miyim de.
Öyle bir şey var mı abi?
Kesmece tabii.
Tabii kesmece vardır ya.
Çat çat kesiyor.
Yarım bile alabiliyorsun abi.
Böyle üçgen çıkartıyor veriyor. Tamam başkan sar diyorsun.
O zaman öyle yapın en iyisi. Çünkü bu efsane tamamen
Hikaye.
Yani.
yalan gibi geldi bize en azından.
Gibi mi?
Evet, yani sonucu tutuyor, o yüzden söylüyorum. Ben bunu da artık güvenemediğim için. <laughs> Bir video daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay. Afiyet olsun. Bay bay.